Dolar T L tarafından merkezin alışları devam ediyor. Şu anda en azından kritik seviyelerde değiliz ama dikkat edilmesi gereken, bakın burayı kırdıktan sonra şöyle bir açıyla geliyoruz. Aslında merkez alımı kesse daha önceki dönemlerde yaşadığımız bir yüzde otuzluk düşüşle karşılaşırdık ve buralara doğru bir geri çekilme yaşanırdı. Şu anda merkez alımına devam ediyor. Şimdi burada tartışacağımız durumlar var. Onları göreceğiz. Bakın şuradaki gördüğünüz yaklaşık üç dört gün sonra kritik bir güne geliyoruz. Bu bulut dediğimiz bir sistematik. Burada dikkat ederseniz şuraya geldiği zaman buluta girebilir ve içerisinde bir satışla yaklaşık otuz bir T L ve sonrasında da yirmi dokuz yetmişlere kadar gelebilme potansiyeli yaratır. Önümüzdeki dört gün oldukça kritik olacak. Merkez alışı bırakırsa, pek sanmıyorum ama bırakabilme ihtimali var. Bırakırsa dört gün sonra dikkat etmek lazım. Yoksa şurada bir süre daha alımı devam eder ama buluttan uzaklaşamazsa, yani yukarı yönlü sert hareket yapamazsa bir şekilde içeri girmek zorunda kalacaktır. Bu da aşağı yönlü hareketi tetikleyici olabilir. Bu anlamda dikkatli olunması gerekir diyelim. Diğer grafiğimizde ise haftalık. Haftalıkta ise bu grafikte aşağı yönlü hareketlerde maksimumda nereye kadar düşerizi konuşmuştuk. Yine konuşalım. Bakın şuradaki hareketi görüyorsunuz. Şu açıyla geldiğini varsayarsak yaklaşık olarak otuz buçuğa kadar gelebilme riski var. otuz buçuktan aşağısını beklemiyorum ama sonuç itibariyle olabilme ihtimalini bahsedebiliriz. Bu bant şöyle bir bant, gördüğünüz gibi otuz buçukla yaklaşık otuz sekiz bandı. Fırsat arayanlar açısından yakın zamanda otuz buçuk ihtimali olabilme yaz ortalarına doğru bulabilir. Bir anda sert yapacaklarını düşünmüyorum. Yaz ortalarına doğru bu rakamlar çıkabilir diye düşünüyorum. Diğer grafikte ise Euro T L'de. Euro T L'de bir fırsat çıkması maksimumda yüzde onluk bir fırsat var. Bundan daha fazlası olmaz. otuz iki T L'ler civarında bir geri çekilme yaşanırsa burası fırsat rakamıdır. Bundan daha aşağısını bekleyemeyiz çünkü merkezin de zaten alması gereken çok daha fazla bir dolar pozisyonu ya da euro pozisyonu olduğunu söylemek gerekir.